Onu alacak büyük ihtimalle. Bakalım. Evet arkadaşlar, kör ettik. Güzel oldu. Şöyle T V atalım bir de. <laughs> Oo, yine yetişmedi. Ha, yanımıza oturmuş. Katil buraya geldi arkadaşlar. Lan Mac, beni blokladın, görüyorsun değil mi bak. Hem kendini düşürttün hem beni blokladın. Bakalım ses bombası atabilecek miyiz buna? Tamam, kör edebilecek miyiz bakalım.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir Dead by Daylight videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Tam toksik bir build yaptım. Tam toksik olacağız yani bu maçta. Bu videoda arkadaşlar katil bize ne varsa atacak. Tünel atacak, camp atacak, sluglayacak. Yani katil direkt bizi oyundan çıkarmak isteyecek. Öyle bir katil çıldırtacağız yani. Arkadaşlar bunu kesinlikle deneyin. Çok eğlenirsiniz bunu denersiniz. Şimdi bodoslama build arkadaşlar bu. Yani bodoslama atmaya çalışacağız. Katil bize gelecek. Mesela asacak bizi arkadaşlar. Katili kendimize çekmeye çalışacağız. Katil bizi asacak. Astıktan mesela mahzen olursa bu daha iyi olur. Mahzenden kurtulacağız. Katil tekrar mahzene gelirse eğer dolap varsa hemen dolaba saklanacağız. Bodoslamaya takacağız arkadaşlar. Atacağız elimizdeki fişeği. Fişeği taktım. Fişeği atacağız hemen. Katil kör olacak. Tekrar dolaba saklanacağız. Bodoslama etkisi gidecek çünkü. Bodoslama bir daha atamayacağız attıktan sonra. Tekrar dolaba saklanacağız arkadaşlar. Katil bizi dolaptan çıkartacak. Can havlunu basacağız. Tekrar flash yani ses bombasını atacağız arkadaşlar. Kaçacağız oradan. Katili D C attırmaya çalışacağız. D C attıran build arkadaşlar. Katili gerçekten çok hırpalayabilirsiniz bu build'de. Hemen avantajlarına geçelim. Atlama ve saklama eylemlerinin ses tespiti ve menzili yüzde yüz asılır. Yani hızlı bir şekilde pencereden atlarsak, paletten atlarsak bu ses ve bildirim hiçbir şekilde gitmiyor arkadaşlar. Ve yirmi saniyede bir tetikleniyor. Bodoslama koyduk. Anlatmış olduğum şey bu. Dolabın içinde üç saniye beklediğimiz zaman bodoslama etkinleşiyor. Katil e, dolabın yakındaysa yani belirli bir mesafe kadar gelince ani bir şekilde çıkıp katili sersemletiyoruz arkadaşlar. Ses bombası koyduk. Jeneratörü yüzde kırk tamirat yaptıktan sonra ses bombası etkinleşiyor. Dolaba giriyoruz. Yetenek butonuna basıyoruz. Bir tane ses bombası kazanıyoruz arkadaşlar. Kazandıktan sonra tekrardan jeneratöre gidip yüzde kırk ilerleme kat ettikten sonra yeni bir ses bombası daha üretebiliriz tabii ki de. Canavli koyduk. Tünellemenin önüne geçmek için mecbur. Çok kullanılan bir avantaj. Oyunda çok fazla tünel oluyor. Kancıdan kurtarıldığımızda altmış saniyeliğine canavli etkinleşiyor. Katil bizi tekrardan asmaya çalışırsa bir skill check beceri denemesi geliyor. Bunu tutturursak dört saniyeliğine katil sersemliyor arkadaşlar. Ee, Canavli'nin de başarısız olursak devre dışı kalıyor Canavli. Ee, başarılı olursak da devre dışı kalıyor. Sadece bir kereye mahsus yani. Eşya kısmında bir tane fişeğimiz var. Adak olarak da çığlık tatlısı koyduk kan puanı için. Hemen maçımıza geçelim arkadaşlar. Kaçık koşu geldi arkadaşlar. Kratos Prime tımarhanesi. Bakalım bu maçta bodoslama atabilecek miyiz? Palyaço gelmiş bu arada. Clown. Direkt bize mi gelecek?
Adama gitti. Şurada bakalım gen varsa hemen şuradaki gen'i yapalım arkadaşlar. Ses bombası üretmek için. Evet, bulduk bir tane. Şunu yüzde kırka getirelim hemen. Bir tane ses bombası üretelim. Şu an Ada'yı kovalıyor arkadaşlar. Palyaço. Ada düştü. yüzde kırk yaptık arkadaşlar. Hemen şuradaki dolaptan bir tane üretelim. Tekrar yapalım. Bir tane daha yapalım. Yedekte dursun. Evet, ikinci ses bombasını da tamamlamış olduk. Şimdi jeneratörü bitirelim hemen. Buradaki bitti. Katil de yakınlarda bir yerde. Şuradaki evde olabilirler. Şuradalarmış. Ha, şimdi buraya gelmişler. Yoncu'nu kovalıyor şu an. Belki atarız. Alsın onu bir. Güzel. Attık bakalım. Kör olacak mı? Süper. Katile. Bodosum atamadık ama kör edebildik arkadaşlar. Ses bombası attık bir tane. Şu anda buraya geliyor. Şu jeneratörü de biterse çok güzel olacak. O bitti. Ama bitmeyecek maalesef. Ona vuracak şimdi. Bakalım bize gelecek mi? Gelmedi. Şu evin içindeler. Her an buraya gelebilir. Bakalım buraya bakacak mı? Evet, buraya baktı. Ama bize gelmedi. Jeneratörü vurdu gitti galiba. Tekrar oturalım. Güzel, bir tane daha bitti. Janlar hızlı bitti arkadaşlar. Buraya geliyor tekrar. Oraya vurdu tekrardan. Bakalım bize gelecek mi? Gelmiyor. Gelemez çünkü. Kovalayacak zamanı yok şu an. Arkadaki jenlere döndü büyük ihtimalle. Bu da bitti arkadaşlar. Orada bir tane daha yapıyordu galiba E'de ama. Öyle görmüştüm ben. Şu anda buraya geldi. Şu an burada. Evet, gördü beni ama bana gelmiyor arkadaşlar şu anda. Şu an jenlere gitmek istiyor. Çünkü kaybedecek, anladı. İşte arkadaşlar palyaço çaresizliği böyle. Evin içindeki bitmedi sanırsam. Buraya geliyor galiba. Evet, buraya geliyor. Şiş attı buraya.
Saklandık buraya ama. Bizi alır arkadaşlar oradan. Tehlikeli bir hamle çünkü. Bolosumu atabilirdik aslında ama. Biz dolaptan alabilirdi oradan çünkü bizi gördü. Oradan geliyor. Bize gelmedi ama. Şu an hala oradaki jeneratörü bitiremediler arkadaşlar. Bakalım bizi iyileştirsin bir şunlar. Diğer jeneratör şurada olması lazım. Hemen oturalım. Bu gelene kadar şunu bitirebiliriz belki. Şuradaki dolaba da saklanabiliriz. Şu an buraya geliyor. Bizi görmüş bu. Şey avantajı takmış büyük ihtimalle. Saklanacak yer yok. O yüzden bizi gördü arkadaşlar. Bakalım yapmaya devam edeceğiz. Adamı dolaptan gördü galiba. Şey dolaptan aldı adamı. Evet ama jeneratör bitti. Bir kapı orada. Diğer kapı arkamızdaymış. Beni iyileştirsin. Adamı bıraktı. Buraya geliyor bu arada. Sluglayacak galiba. Şu adamı kaldırmaya gidelim hemen. Şunu kaldıralım. İyileştirelim bir de. O da beni iyileştirsin. Ha, Noid'i vermiş arkadaşlar bunun. Bakalım kaçabileceğiz mi? Noid olması biraz kötü oldu ama. Şu an Noid'in ne tarafta bilmiyorum. Eğer burada bekliyorsa bizi öldürür. Düşürür yani bizi direkt. Onu alacak büyük ihtimalle. Bakalım. Evet arkadaşlar kör ettik. Güzel oldu. Şöyle T V atalım bir de. <laughs> Evet arkadaşlar güzel oldu. Adamı kurtarmamız. İki defa bomba atabildik arkadaşlar. G G. Katili biraz kızdırdık ama <laughs> yapacak bir şey yok arkadaşlar. İkinci maçımıza geçelim. Crutus Prentamar gelmiş. Şu katil de hemşireymiş arkadaşlar. Şu an buradalar. Biz şu taraftaki jenleri yapmaya gidelim hemen. O direkt düştü. Bunu yapıyorlarmış zaten. Oturalım buraya.
Bitti bu. Hemen başka bir tane gen bulmamız lazım. Bir tane sordu ama o tehlikeli şu an. Şuradakini yapalım. Hemşire biraz sıkıntı bir katil arkadaşlar. Bakalım bu dostumu atabilecek miyiz buna? Zor biraz ama bakalım deneyeceğiz. Bir tane ses bombası yapalım. Şu Jill iyileşmemiş arkadaşlar, yaralı can yapıyor. Direnç olabilir belki. Bir tane daha ses bombası oldu. Güzel, bunu da bitirdik. Katil buralarda bir yerde. Boşa salladı. Bunun bizi bulması kötü oldu arkadaşlar biraz. Tekrar vuramadı. Hala bizi takip ediyor. Oo, yine yetişmedi. Şöyle bir yerde dolaba saklanırsak. Tamam, saklandım dolaba. Bakalım buradan geçecek mi? Hayır, geçmedi buradan. Çok kafa karıştırdık. Bizi görürse oradan, gördü mü görmedi. Şöyle bizi görsün. Bakmıyor bize. Ses bombası atmayı deneyebiliriz belki. Işığa alışkın yoksa eğer. Bakalım. Evet, katil D C attı arkadaşlar. Çıkmaz almış. Saklanacak yer yok. Motor oltusu. Kanlı kasap takmış bir de. Hit alamadı arkadaşlar. Hit alamadığı için sinirlendi galiba. O yüzden D C attı. Neyse, bir maç daha girelim bakalım. Harabe Borgu'dayız arkadaşlar. Güçlü bir map. Yoz müdahale almış katil. Kancalı kepçe gelmiş arkadaşlar. O direkt buraya geldi galiba. O direkt buraya geldi ha. Bakalım teleport yerinden girecek mi? Girmedi. Sıkıntı bir katil biraz. Şöyle jeneratöre gidebilir miyiz? Halen burada galiba. Oo, bunlar burada dönüyor. Şu aşağıda falan jam varsa oraya gidelim bakalım. Şu da kapalıymış. Şuradakini yapmayı deneyelim. Bakalım bu açık mı? Tamam. Şunu yapalım.
Adam güzel oynuyor arkadaşlar. Derken adama nazar değdirdik galiba. Düştü adam hemen. Güzel bir tane ses bombası yapabildik. Hemen şuraya girelim. O dolaptan niye öyle ses çıktı? Acaba adamı biz mi alsak? Adam ikiye girecek arkadaşlar. Bunu halen almamışlar. Şunu ya, onu neden almadı acaba? İkiye girecek gibi. Tamam, aldılar onu. Tamam, almışlar. Şu aşağıdakine sonra döneriz arkadaşlar. Şuradaki jeneratörü yapalım. Hemen şunu yapalım. Sable'la gen yapıyor arkadaşlar. Şu an iyileşmemiş o. Meg de farklı bir jeneratör ha, yanımıza oturmuş. Katil buraya geldi arkadaşlar. Tamam Meg, beni blokladın, görüyorsun değil mi bak. Hem kendini düşürttün hem beni blokladın. Bakalım ses bombası atabilecek miyiz buna? Tamam, kör edebilecek miyiz bakalım. Tamam, süper. Beni blokladın ama yine de ben senin hayatını kurtardım. Hak etmedin ama. Arkadaşlar şuradaki jeneratöre dönelim tekrar. Yarım bıraktığımız jeneratör. Güzel, bitirdik bunu. Aşağıdaki jeneratöre gidelim şimdi. Şimdi şunu yapalım. Arkadaşlar şu aşağı tarafta şu portal açılan yer, yani şurası işte. Burada üç tane jeneratör var arkadaşlar. Yani güçlü yer. Katil buraya gel git yapana kadar yani üstteki jeneratörü de yapabilirsiniz. Alttakini de yapabilirsiniz. Alttakini yapmak daha güvenceli ama katil geldiği gibi direkt şuradan çıkıyoruz. Portaldan. O yüzden güzel arkadaşlar, korunaklı bir yer. Katiller için biraz zor bir map. Onu söyleyeyim yani. Mesela hemşire olursa hemşire oradan direkt buraya gelebiliyor mu? Onu bilmiyorum. Sanırım gelemiyor ama. Hemen bu jeneratörü de bitirelim. Bir tane daha jeneratör var. Onu yapmaya gideceğim. Evet, Sable'ı yaraladı. Biz de yaralıymışız. Evet doğru, çünkü bizi şey yaptı o. Bize vurmuştu. Şöyle bir tane bomba yapalım. Ne taraftaydı diğer jeneratör? Şurada aşağıda olması lazım. Aynen şurada. Hemen yapalım bunu.
İki tane jeneratör kaldı arkadaşlar. Bunu yaparsak bir tane kalıyor geriye. Evet, bu jeneratör de bitti. Şimdi hemen buradan portaldan çıkalım. Üst tarafa. Bakalım katil nereye kovalıyor? Şurada da bir yerde jeneratör olması lazımdı. Aynen buradaymış. Bizim niye tek yememiz açılıyor ikide bir? Takıntılı olduğumuz için galiba. Bir tane değişik bir avantaj takmış olabilir. Adam orada düşürmüş. Onu ona yardım edemezdik. Gördüm katili. O diğerini de mi düşürdü? Diğeri nerede düştü? Orada düşmüş. Biz adamı almaya gidelim derken Sable aldı. Biz hemen jeneratörü tekrar oturalım. Bakalım oradan buraya döner mi arkadaşlar acaba? Sanırım dönmedi ve gitti galiba. Biz de adam alalım. Şurada bir adamla iyileşirsek güzel olur. Adamı iyileştirelim hemen. Kanlı kasap varmış arkadaşlar katilde. Katil buraya geldi. Katil buraya geldi maalesef. Şimdi nerede? Şimdi o tarafa gitti. Bakalım bize doğru gelecek mi? Tekrar Meg'e gitmiş. O Meg'i asmamış mıydı? Sanırım onu tünelliyor şu anda, yanlış görmediysem. Buraya geldi katil. Jeneratöre döndü tekrar. Sable bizi iyileştirsin bakalım bir. Tamam arkadaşlar, iyileştik. Hemen şuradaki jeneratörü yapmaya gidelim tekrar. Adam almamışlar ama şu anda kimse. Oradaki dolaba gitti. O jeneratör de geriliyor şu anda. Katil tekrar buraya geldi. Bakalım bize gelecek mi? Bize gelirse iyi olur. Pencere fake'i verdim arkadaşlar, yedi. Oo, güzel tahmin etti. Biraz ezber gaming yaptık arkadaşlar orada. Tahmin edemedim öyle bir şey yapacağını. Maalesef ki düştük. Şöyle bakalım, belki kendimize atarız. Attık kendimize. Şimdi katil bize gelirse çok iyi olacak arkadaşlar. Şöyle şuradan gidelim de bizi görsün bu. Şöyle dolaba saklandım hemen.
Şöyle kör ettim. Şimdi can havlunu basacağız. Tekrar kör ettik arkadaşlar. Fişek attık önüne. Şu an katil biraz sinirlendi. Bakalım ne yapacak. Oradan atladı. Tekrar oradan geliyor. Bizi bıraktı sanırım. Şuraya gitmiş arkadaşlar katil. Bizi gördü mü acaba? Umarım bizi görmemiştir. Sanırım bizi gördü o. Aynen bize geliyor. Şurada düşersek çok kötü olur arkadaşlar. Mahzen yeriz. Bakalım yetişecek mi? Güzel, vuramadı vuramadı. Süper. Vuramadı arkadaşlar. Oradaki jam bitti arkadaşlar. Şuradaki kapıya gidelim hemen. Şu kapıyı açalım. Hemen açalım kapıyı. Şu anda Sable'ı kovalıyor arkadaşlar. Onun daha iyi kasılışı. Düşürürse bile sıkıntı olmaz. Oo, katil buraya geliyor galiba. Yetişir mi? Yetişir, yetişir. Açtık biz burayı. Şöyle t-bag yapalım. Kaçtık arkadaşlar. Adam vuramadı bize. Bakalım diğerleri kaçtı mı? Oo, herkes kaçmış. Onlar da diğer kapıdan kaçtı büyük ihtimalle. Şu bir tanesi Sable bizim kapıdan kaçtı arkadaşlar. Güzel maçtı. Bakalım ne almış? Çıkmaz almış. Yoz müdahale vardı. Evet. Pangal ve piknik. Bir de kanlı kasap vardı. Evet arkadaşlar, umarım izlerken sıkılmamışsınızdır. Bence eğlenceli oldu. Zaten amacımız katili oyalamak değil, jen yapmak da değildi. Katili toksiklemekti yani. Toksik build yapmıştık zaten. Yani dolabın içine girip bolosomu atıp önüne bombaları bırakıp fişekler, mişekler, ses bombaları can havlinde atıp tekrar önüne bomba atıp katilin sabrını test edecektik arkadaşlar. Amacımıza da ulaştık diye düşünüyorum. Kurban videoları daha çok çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizin istediğiniz kurban veya bir farklı dizilim isterseniz kendi oluşturduğunuz dizilimleri de yazabilirsiniz arkadaşlar. Oynarım bunları, oynarım yani. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın arkadaşlar.